Rahatsızlanmadan sağlığımızın kıymetini bilelim. Ne zaman ha sağlığımızın kıymetini biliyoruz? Şu yatağa düşünce.
Yani.
Diyoruz ki sağlığımız sağlığımız. Ama maalesef e, şu anda çok şükür ki herkes sağlığının e, dikkatini çekmiş. Eskiden hiç biz bu cihazları satarken müdürler diyor ki çok zorlanıyorduk. Niye? Çünkü diyor diyaliz merkezleri bu kadar yoktu diyor.
Ha. Çoğaldı biliyor musun Bülent abi?
Kanser bu kadar grip gibi değildi diyor.
Çoğaldı.
Şimdi diyor inanın diyor herkes diyor arıyor diyor firmaya, mağazaları. Eskiden diyor arama yoktu diyor. Daha çok e, satışta zorlanıyor. Şu an sizin diyor gerçekten diyor çok şanslısınız diyor. O kadar çok günümüzün rahatsızlığı insanlar teknoloji çoğaldı ki diyor. Fabrikalar, arabalar, pis gazlar, egzoz gazları. Yani bunu her evde doksan bin aile kullanıyor. Kullanmayan yok. Doktorumuz, hakimin geçen annesine taktık. Herkes bunun farkında artık biliyorlar yani cihazı. Aynı bir klima, plazma, koltuk gibi oldu. Değerli artık yani her şeyden daha değerli. Dünya malından, dünya eşyasından. Şu an yani satışlar gayet güzel. İnsanlar artık doktorlar ameliyatlar dört beş milyar olmuş.
Yani.
Sağlığını biliyor. Ailesinin e, en önemli şeyin bu olduğunu evinde. Çünkü e, biz olmasak bu dünyanın hiçbir tadı yok. Sabancı boş ne götürdü hiçbir şey.
Yani.
Sağlığımız da sağlığımız. Şu şekil görüyorsunuz. Pislikler, bakteriler çıktı. Bir de e, senin arıtmadan görmek isterlerse cihazdan bakabiliriz.
Bak Cemal'ım arıtmadı. Cemal böyle geziyor Cemal yanda.
Yeni mi doldurdun?
Yeni doldurdu.
Ha, yeni doldurduysan alabiliriz.
Cemal geziyor böyle.
Yani çay bardağıyla sapsarı
Dokuz söyledi işte bize de bu. <laughs>
Gittiğimiz yerde Cemal içmiyor su.
bir mineraller çıkıyor.
Başka bardak getireyim mi iki tane daha?
Yani görmek isterseniz ama derseniz ki biz e, cihazımız kurusun on gün sonra gelin Tuğba'nın tahlile, o zaman görebilirsiniz.
Cemal. Devam.
Şöyle bir bakın.
Bir Tuğba ablanın her şeyi. Hadi aç.
Sen kameraya mı çekiyorsun?
Aç aç. Al Tuğba ablası.
Üstüne çıktı şey oldu.
Evet, bakteriler maalesef.
Bakterilerin hepsine çıktı.
Ağır maden metaller var, ısıttı.
Biz görmüyoruz işte bunu.